Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü konumuz geometrik cisimler. Bu dersimizde sizlere geometrik cisimlerden bahsedeceğim. Çevremizde gördüğümüz bazı nesneler geometrik cisimlere örnek olarak verilebilir. Evet, burada bir zeka küpü görüyoruz. Kibrit kutusu, buzdolabı, çadır, salça kutusu ve top geometrik cisimlere örnek olarak verilebilir. Gelin bu geometrik cisimleri hep birlikte inceleyelim. Geometrik cisimlerden küple başlayalım. Aşağıda renkli bir küp modelimiz var. Küpün sivri uçlarına köşe diyoruz. Sivri uçlar küpün köşeleridir. Küpü oluşturan geometrik şekillere, yani buradaki sarı, pembe, mavi olan geometrik şekillere küpün yüzü veya yüzeyi deriz. Şimdi sağ taraftaki boşlukları dolduralım. Küpün kaç tane köşesi vardır? Evet, küpün köşelerini sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 4 yukarıda, 4 aşağıda. Toplam 8 tane köşesi vardır. Küp kaç tane geometrik şeklin birleşiminden oluşmuştur? Evet arkadaşlar, küpü oluşturan geometrik şekillere bakalım. Sarı bir yüzey var. Sarı yüzeyin tam altında da sarı bir yüzeyimiz var. Yani iki tane sarı yüzümüz oldu. Mavi yüzümüzün tam karşısında da mavi bir yüz var. İki tane de mavi yüz oldu. Toplam 4 oldu. Pembe yüzümüzün tam karşısında da pembe bir yüz var. Evet, 2 sarı, 2 mavi, 2 pembe, toplam 6 tane yüzümüz var. Yani 6 tane geometrik şeklin birleşiminden oluşmuştur. Küpün tüm yüzleri birbirine eş ve hangi şekilde acaba arkadaşlar? Bakalım. Küpün tüm yüzleri kare şeklinde. Bakın, sarı, pembe, mavi olan bütün yüzler kare şeklindedir. Zeka küpünü de küp modeline örnek olarak verebiliriz. Evet arkadaşlar, burada küp örneklerimiz var. Zeka küpü, hediye kutusu, zar küpe örnek olarak verilebilir. Diğer bir geometrik cismimiz kare prizma. Şimdi kare prizmayı inceleyelim. Kare prizmanın sivri uçlarına köşe adını veririz. Aynı küpteki gibi sivri uçlarına köşe diyoruz. Kare prizmayı oluşturan geometrik şekiller, yani buradaki sarı ve pembe olan geometrik şekillere yüz ya da yüzey deriz.
Şimdi sağ taraftaki boşlukları dolduralım. Kare prizmanın kaç tane köşesi vardır? Evet arkadaşlar, köşelerini sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aynı küpte olduğu gibi 4 yukarıda, 4 aşağıda toplam 8 tane köşesi vardır. Kare prizma kaç tane geometrik şeklin birleşiminden oluşmuştur? Evet, burada renkli olan yerde gösterelim. Kaç tane geometrik şeklin birleşiminden oluşmuş ona bakıyoruz. Sarı bir yüzey var gördüğünüz gibi yukarıda. Sarı yüzeyin tam altında da sarı bir yüzey var. Yani iki tane kare yüzeyimiz var. Evet, burada pembe bir yüzeyimiz var. Pembe yüzeyin tam karşısında da pembe bir yüzeyimiz var. Ve buradaki yan taraftaki pembe yüzeyin de tam karşısında pembe bir yüzey var. İki tane yukarıda, 4 tane de yanlarda toplam 6 tane geometrik şeklin birleşiminden oluşmuştur. Kare prizmanın iki yüzü birbirine eş ve hangi şekilde bakalım. Kare prizmanın iki tane yüzü, yani şu sarı olan yüz, bir de bunun tam altında sarı bir yüzümüz var. İki yüzü kare şeklindedir. Birbirine eş ve kare şeklinde. Kare prizmanın dört yüzü birbirine eş ve bakalım 4 tane yanda yüzümüz vardı. 4 yüzü de dikdörtgen şeklinde arkadaşlar. Evet, buraya dikdörtgen yazalım. Evet, dört yüzü de dikdörtgen şeklindedir. Kare prizma örneklerine bakalım. Buzdolabını kare prizmaya örnek olarak gösterebiliriz. Şurup kutusu ve tenekeyi örnek olarak verebiliriz. Bir diğer geometrik cismimiz dikdörtgenler prizması. Dikdörtgenler prizmasının sivri uçlarına köşe diyoruz. Dikdörtgenler prizmasını oluşturan geometrik şekillere, yani buradaki mavi, yeşil, sarı olan geometrik şekillere yüz veya yüzey deriz. Şimdi sağ taraftaki boşluklara geçelim. Dikdörtgenler prizmasının kaç tane köşesi vardır? Köşelerini sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Küpte ve kare prizmada olduğu gibi 4 yukarıda, 4 aşağıda toplam 8 tane köşesi vardır. Dikdörtgenler prizması kaç tane geometrik şeklin birleşiminden oluşmuştur? Evet, bakalım burada kaç tane geometrik şeklin birleşiminden oluşmuş. Yukarıda mavi bir yüzümüz var. Mavi yüzün tam altında da mavi bir yüz var. Altta görünmüyor ama tam karşısında mavi bir yüz var. Yeşil yüzümüzün tam karşısında da yeşil bir yüz var. Evet, burada yan taraftaki sarı yüzün tam karşısında da sarı bir yüz var. Yani 2 mavi, 2 yeşil, 2 sarı toplam 6 tane geometrik şeklin birleşiminden oluşmuştur. Dikdörtgenler prizmasının tüm yüzleri hangi şekildedir arkadaşlar? Bakalım tüm yüzlerine. Tüm yüzleri dikdörtgen şeklindedir. Ama hepsi birbirinden farklı dikdörtgenler. Bakın yukarıda mavi bir dikdörtgen var. Yan tarafta yeşil. Evet, burada da sarı bir dikdörtgen var. Yani tüm yüzleri dikdörtgen şeklindedir. Dikdörtgenler prizmasının karşılıklı yüzleri birbirine eştir. Evet arkadaşlar, karşılıklı yüzleri yani yeşil yüzün tam karşısında da yeşil bir yüz var. Sarının da tam karşısında sarı, mavinin de tam altında mavi bir yüz var. Yani karşılıklı yüzleri eştir. Kibrit kutusu, ilaç kutusu, kitabı dikdörtgenler prizmasına örnek olarak verebiliriz. Bir diğer geometrik cismimiz üçgen prizma. Üçgen prizmanın sivri uçlarına köşe diyoruz. Evet, sivri uçları üçgen prizmanın köşeleridir. Üçgen prizmayı oluşturan geometrik şekillere, yani buradaki sarı, yeşil, mavi olan geometrik şekillere de üçgen prizmanın yüzü veya yüzeyi deriz. Şimdi boşlukları dolduralım. Üçgen prizmanın kaç tane köşesi vardır? Köşelerini sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane köşesi vardır. Üçgen prizma kaç tane geometrik şeklin birleşiminden oluşmuştur? Evet arkadaşlar, burada gösterebiliriz. Üçgen prizma modeline baktığımızda Üst tarafta üçgen bir yüzümüz var. Üçgen yüzün tam altında da üçgen bir yüz daha var. Görünmüyor tam altta. Yani iki tane üçgen yüzümüz var. Bir tane burada bakın dikdörtgen bir yüzümüz var. Mavi dikdörtgen. Yan tarafta yeşil bir yüz daha var. Ve arkada da görünmeyen dikdörtgen bir yüzümüz daha var. Toplamda 1, 2, 3, altta da var 4 ve arkada görünmeyen yüzümüz 5 tane geometrik şeklin birleşiminden oluşmuştur. Bu şekillerden iki tanesi birbirine eş ve nasıldır arkadaşlar? Bakın iki tanesi yukarıdaki üçgen yüzümüz ve aşağıda da bir üçgen yüzümüz vardı. İkisi birbirine eş ve üçgendir. Diğer üç şekil ise yani yandaki şekiller, bakın buradaki yeşil, mavi ve arkada görünmeyen şekiller ise dikdörtgendir. Üçgen prizmaya örnek olarak, evet burada bir çadırımız var. Evin çatısı örnek olarak verilebilir. Silindire bakalım. Silindirin köşesi yoktur. Silindiri oluşturan geometrik şekillere, yani yukarıdaki mavi ve pembe olan geometrik şekillere yüz veya yüzey deriz. Şimdi boşluklara geçelim. Silindirin neyi yoktu? Az önce söylemiştik arkadaşlar. Silindirin köşesi yoktur. Silindir birbirine eş kaç daire ve kaç dikdörtgenin birleşmesi ile oluşur? Evet, silindir modelini incelediğimizde iki tane daire yüzeyi vardır. Yani bir tane yukarıda, bir de tam karşısında aşağıda daire şeklinde yüzü vardır. İki tane daire, evet iki daire yazalım. Ve burada bir tane de dikdörtgen yüzeyi var. Pembe olan yeri açtığımızda dikdörtgen bir yüzey çıkar. İki daire ve bir dikdörtgenin birleşmesiyle oluşur. Silindirin karşılıklı yüzleri düz ve evet, baktığımızda yukarıda mavi olan ve tam karşısındaki mavi olan yüzleri düz ve hangi şekilde arkadaşlar? Daire şeklindedir. Silindirin eğri yüzeyi, bakın bu pembe olan eğri yüzeyi dikdörtgendir.
Silindir örneklerine baktığımızda salça kutusu, pil, evet burada bir varilimiz var. Silindire örnek olarak verilebilir. Küreye bakalım. Küreye baktığımızda köşesinin olmadığını görüyorum. O halde dolduralım boşluğumuzu. Kürenin köşesi yoktur. Kürenin kaç tane yüzü vardır? Kürenin bir tane yüzü vardır. Ve bir küreye hangi yönden bakılırsa bakılsın görüntüsü hep aynıdır. Örnek olarak topu verebiliriz. Topa hangi yönden bakılırsa bakılsın görüntüsü hep aynıdır. Küreye örnek olarak dünya modeli ve top verilebilir. Önemli bir uyarımız var. Bir geometrik cismin veya şeklin yönü, konumu veya büyüklüğü değiştirildiğinde cismin özellikleri değişmez. Evet arkadaşlar, aşağıda bir pil modelimiz var. Baktığımızda silindire örnek olarak verilebilir. Pil ister küçük olsun, ister büyük, ister yatık olsun, ister yönü veya konumu değişmiş olsun ama cismin özellikleri asla değişmez. Kibrit kutusu görüyoruz. Dikdörtgenler prizmasına örnek olarak verilebilir. Baktığımızda kibrit kutusu ister yatay olsun, ister dikey, ister yönü değişmiş olsun ama cismin özellikleri değişmez. Etkinlikle devam edelim. Aşağıda verilen nesneler hangi geometrik cisimlere örnektir? Nesneleri inceleyelim sırasıyla. Evet, burada bir koli görüyoruz. Kolinin tüm yüzleri kare şeklinde. O halde hangi geometrik cisme örnektir arkadaşlar? Küpe örnek olarak verebiliriz. Tenis topuna bakalım. Köşesi yok. Tek bir yüzeyi var. O halde küreye örnek verebiliriz. Davulu görüyoruz burada. Davulun üstünde daire bir yüzü var. Tam altında da daire bir yüz var. Davulu silindire örnek olarak gösterebiliriz. Çikolata kutusuna bakalım. Evet, burada üçgen bir yüzü var. Tam karşısında da üçgen bir yüz var. Yanları dikdörtgen, yan yüzleri dikdörtgen şeklinde. O halde üçgen prizmaya örnek gösterilebilir. Karpuza baktığımızda köşesi yok. Tek bir yüzü var. Küre modeline örnektir. Buradaki koliye bakalım. Kolinin kare şeklinde yüzü var. Tam karşısında da kare bir yüz var. Ama yan yüzü bakın dikdörtgen şeklinde, diğer yüzleri dikdörtgen şeklinde. O halde koliyi kare prizmaya örnek gösterebiliriz.
Burada bir buz var. Buzun tüm yüzleri kare şeklinde. Buzu küp modeline örnek olarak verebiliriz. Dolaba bakalım. Dolabın tüm yüzlerinin dikdörtgen şeklinde olduğunu görüyoruz. Baktığımızda üst yüzü dikdörtgen, yanlar dikdörtgen, bize bakan tarafı dikdörtgen. Dikdörtgenler prizmasına örnek olarak gösterilebilir. Sıra sizde. Aşağıda verilen geometrik cisimler ve örneklerini eşleştiriniz. Cevaplarını videonun altına yorum olarak ekleyebilirsiniz. Hoşça kalın.